Evde oturup çocuk mu bakacağım ben?
Olabilir vallahi.
Peki. Beyim ne diyorsa o olur.
Pardon. Alem kız ha. Vallahi. Oğlum otelde görecektin. Front desk müdürü içine düşüyordu senin kızın ha.
Ne diyorsun lan sen Cengiz?
Yok lan, anlatıyorum işte. Eyşan güzel kız abi. Alışacaksın böyle şeylere. Oğlum kurda kuşa yem eder miyim ya ben yengeyi? Gözüm üstünde, merak etme.
Sen işine bak. Eyşan bilir bir kere kendini.
Kızma lan. Ben seni koruyorum oğlum. Sen dinle beni. Bak ben bu kasinoda çok iyi çaktım meseleyi.
Neymiş mesele?
Mesele şu. Kız kısmına dikkat edeceksin abi. Tamam, birbirinizi seviyorsunuz, anladık. Yedi düvel anladı zaten o kadarını da sevmekle bitmiyor abi. Bak şimdi kız dünyaya açılıyor. Aklı çelinir.
Ya hadi yürü içeri Cengiz.
Tamam dur lan. İki şey abi, unutma. Para ve sürpriz. Kızlar bunlardan hoşlanır.
Ya oğlum Eyşan'ın parada marada gözü yok.
Kimsenin parada gözü yok abicim. Herkesin gözü parayla alabileceğin şeylerde. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Para kazanacaksın, sürpriz yapacaksın. Claudia Schiffer'ı bile tavlarsın Allahsızım.
Cidden Allahsızsın lan sen Cengiz.
Barıştık mı?
Küsmedik zaten. Alıştım ben senin eşekliklerine.
Artık dönüşü yok.
Cengiz doğru diyor Ali. Tamam mısın?
Vay be Cengiz. Neymişsin lan sen?
Usta, ben bu işe tek başıma gir...
Gel ya bir kurtar beni, gözünü seveyim.
Ne oldu?
Hadi size kolay gelsin.
Eyvallah.
Eyvallah.
İyiliğimi kuruttular herifler.
Ya bende kafa yok ki. Delikanlılık yaptık, bu ite kefil olduk. Alacaklısı bize çöküyor.
Yeni bir durum yok yani. Sen ne gülüyorsun lan öyle?
Ne oluyor lan, ne var?
Babamlarla konuştum. Eyşan'a gidiyorum. Evlen ben de diyeceğim.
<laughs> Vay aslan kardeşim benim. Kaptırdın kuyruğu demek. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Aptallaştı bizimki ha. Arıyor. Sarılsana oğlum Ömer'e.
Canım kardeşim benim. Bırakmasaydın oğlum dükkanda. Hem küçük geliyor bu sana.
Aa, küçük mü almışım? Ben almıştım onu hediye.
Sen alırken beni kurmuşsun kafanda Eyşan. Bak. Nasıl oturuyor üstüme.
Öf, bu herif başıma mı kalacak şimdi?
Ona da bir kısmet bulacağız artık.
Oho, bir 10 sene zor vallahi. Daha büyüyecek de.
10 seneye kim öle kim kala.
10 sene sonra bugün ne yapıyor olacağız sizce? Ha? Eyşan?
Ben evde olacağım. Bizim evimizde. Kocamı bekliyor olacağım. Sonra balkonun kapısı açılıyor. Gelen Ömer değil. Oğlum. Oğlumuz. Babam daha gelmedi mi diye soruyor.
Ben söylüyorum. Açık denizdeyim. O dediğim tekne var ya. 22 metre. Kız gibi. Cillop. Açmışım biramı da.
Dur lan ben de geldim. Ya Ömer şuna bir şey söylesene kardeşin abi.
Ömer o günü hiç unutmadı. Birlikte zengin olduklarını, çocukları olduğunu, birlikte yaşlandıklarını hayal ettiler. Ömer'in o gün hayal ettiği hiçbir şey gerçek olmadı. Ama o gün Ömer'in hayatta mutlu olduğu son gündü.
Tamam lan. Tamam. Anladık. Kimse beni istemiyor. Ben de haydut olurum lan. Gangster olurum.
He, sıkarlar bacağına, iki güne gelirsin Ali abi, Ali abi, kurtar beni Ali abi diye.
Aciz miyim ya ben? Kendi başımın çaresine bakamayacak.
Cengiz!
Cengiz.
Buldu yine kafayı bu ya.
Otur oğlum, etme içine be günün.
Eline ayağına hakim ol. Babayım lan ben. Gangsterim. Saygılı olun lan.
As.
O nereden çıktı lan?
Bende daha neler var? Anlatsam.
Versene sen şunu.
Evet. Ne oldu? Kerpeten Ali. Ha? Nerede şimdi o afra tafra? Ver lan tekneyi, ben bineceğim.
Ver abi şu silahı, ver.
Ne vereceğim ya? Sen ne gidiyorsun şimdi? Ne yapacağım ya tek başıma? Sıkayım mı lan kafama?
Cengiz!
Yoksa buna mı sıkayım? Hep bunun suçu biliyorsun. O açtı aramızı. Kardeşimdin sen benim.
Hala kardeşinim.
Yok ya. Canını verirsin bunun için.
Oğlum senin için de veririm.
Verirsin değil mi? Niye be abi? Bırak ne halin varsa göreyim.
Seviyorum çünkü Cengiz.
Bilmiyorum be abi. Hani beni mi seviyorsun? Yoksa beni boktan çıkarmayı mı?
Abi saçmalama. Tamam.
Sevmiyorsun abi sen beni. İyi görünmek için kullanıyorsun. Değil mi lan Ali? Kimse bu herif kadar iyi olabilir mi? He?
Bak şimdi alıyorum silahı Cengiz.
Sen bilirsin be Ömer. Kendin kaşındın.
Namusun ve vicdanın üzerine yemin ediyor musun?
Ediyorum.
Sanıkla ilişkin nedir kızım?
Ömer benim erkek arkadaşım.
Peki olay günü sanığı gördün mü?
Evet, gece gördüm.
Neredeydi? Ne yapıyordu?
Bana evlenme teklif etti.
Sen ne dedin?
Reddettim.
Sanığı oturtun. Devam edin.
Ömer o gece bana geldi. Bir yüzük uzattı. Meliha teyzeden almış.
Niye reddettin peki?
Ömer son zamanlarda askerden döndükten sonra başka bir adam olmuştu. Böyle bir acayip olmuştu. Çok kavga ediyordu. Korkuyordum ondan artık.
Eyşan!
Otur yerine.
Ben Sezgin Otel'de çalışıyorum. Hep işte kumarhane ile ilgili sorular soruyordu bana. Saat kaçta açılıyor? Kapıda kim var falan.
Eyşan yapma, ne yapıyorsun Eyşan?
Oturtun sanığı. Yoksa salondan çıkaracağım. Korkma kızım, bir şey yapamaz. Devam et.
O gece bana geldi işte. Ben reddedince delirdi, çıldırdı. Göreceksin dedi, çok zengin olacağım. Pişman olacaksın. Sonra yapacaktım ama hemen şimdi yapacağım dedi.
Eyşan! Eyşan!
Özür dilerim. Özür dilerim Ömer.
Tamam kızım, çıkabilirsin.
Abi, o montu bir yerden tanıyor muyum ben?
Eyşan! Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel. Sanık Ömer Uçar, otur yerine. Yakalayın şunu. Yerine oturtun, ellerini kelepçeleyin.
Kimsin sen? Tanımıyorum seni. Kimsin sen?
Gereği düşünüldü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ömer Uçar'a açtığı İstanbul 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nin baktığı dava sonuçlandırılmıştır.
Abi.
Türk Ceza Kanunu'nun 83. ve 92. maddeleri gereği 30 yıldan aşağı infaz edilmemek üzere davalı Ömer Uçar, silahlı soygun ve taammüden adam öldürme suçlarından ağırlaştırılmış müebbet cezasına mahkum edildi.
Baba. Anne.
Abi. Abi dur. Abi bekle lütfen. Bekle dur gitme. Abi lütfen gel. Gitme abi gitme. Aç kapıyı gitme. Gitme lütfen. Gitme.
Ömer o gün hapse girdi. Bir daha da oradan çıkamadı. Ömer'in katilleri kendilerine mükemmel bir hayat kurdular. Ama hesap etmedikleri bir şey